K-Smart ürünleri BİM'den alınır. beş Şubat'ta K-Smart yeniden bizlerle. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun, bildirim zillerini açın arkadaşlar. Ve bu güzel ü-, ürünleri indirimli olarak almayı unutmayın. beş Şubat'ta K-Smart ürünleri BİM'de. No Frost buzdolabı yirmi bin dokuz yüz doksan, on altı bin dokuz yüz doksan. Bir de normal buzdolabımız var arkadaşlar, on bir bin dokuz yüz doksan. Çamaşır makinesi iki tane geliyor, on bin dokuz yüz doksan, on iki bin yedi yüz doksan. Bulaşık makinemiz on bir bin üç yüz doksan ve dokuz bin iki yüz doksan, iki tane geliyor arkadaşlar. Kurutma makinesi de on bir bin üç yüz doksan. Beyaz eşya almak istiyorsanız ya da evlenmeyi planlıyorsanız arkadaşlar, beyaz eşyalarınızı beş Şubat'tan itibaren BİM'den alın. Videoyu oralarda arkadaşlar uzatacağım. Detaylı bir şekilde notlarınızı alın ama Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Yorumlarla bulunun, beğenilerle bulunun. Görüşmek üzere.